Zengin adamın bir oğlu vardı. Oldukça şımarık, küçücük sebeplerden küplere binen bir çocuktu. Onu razı etmek çok zordu. Dadısı ve çalışanlarla sürekli tartışırdı. Arkadaşlarıyla da pek anlaşamaz, onlarla da tartışırdı. Oğlunun bu davranışları zeka ve bilgisiyle bilinen babasının hiç hoşuna gitmezdi. Çoğu zaman onu uyarır ve öfkesinin sağlığına ve başkalarıyla ilişkilerine zarar vereceğini anlatırdı. Ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlatırdı. Gerçek baba yiğit, güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman nefsine hakim olabilen kimsedir. Fakat bu sözler oğlunun bir kulağından girip diğerinden çıkmış ve öfkeli tavırları devam etmişti. Bir gün babası ona çivi dolu bir çanta vererek her öfkelendiğinde bahçe duvarına bir çivi bırak dedi. Babasının dediklerini uyguladı ve birinci gün bahçe çitine otuzdan fazla çivi çaktı. Ertesi haftaya kadar kendine nasıl hakim olacağını öğrendi. Çite çaktığı çivilerin sayısı düşmeye başlamıştı ve sonunda çite hiç çivi çakmadığı gün gelmişti. Babasına çite çivi çakmasına gerek kalmadığını söylemeye gittiğinde babası ona şimdi de çivileri oradan çıkar dedi. Çocuk çivileri çitten çıkardı ve babasına verdiği görevi tamamladığını bildirdi. Babası ise onu çitin yanına götürerek artık öfkeni tutabiliyorsun. Fakat çitte bıraktığın şu deliklere bir bak. Eski haline hiçbir zaman dönmeyecek. Şimdi kaç kalbi kırıp kaç kişiyi üzdüğünü ve arkadaşlarınla kaç tane ilişkini yıktığını anladın mı? Dedi. Babasının söylediklerinden ders çıkaran çocuk üzüldü. Bugünden sonra bir daha sinirlenmeyeceğine dair babasına söz verdi ve hakkına girdiği herkesten özür diledi.